Herkese selamlar. Önceki videolarımızda sürekli yolda kaldıydık. Zannediyorum artık yolda kalma dönemini bitirdik. Ee, Tennessee'deyiz şu an. Yükümüzü indirdik. Yeni yükümüze doğru gidiyoruz. Tennessee'nin bayağı dağlık, sert virajlı, keskin virajlı, sert dönüşlü yollarından geçeceğiz. Ee, bir önceki videolardaki e, tabii sorunu söylememişiz ne olduğunu. Ee, aracımızda bir radyatör değişti. İlk yolda kaldığımızda yaklaşık dört bin beş yüz dolar civarı bir e, maliyeti çıktı bize. Aracın çekilmesi için de yaklaşık bin iki yüz dolar civarı bir para tuttu. Ee, arkadaş şaftı ayıramadığı için bir türlü, yani şaftın pimini çıkartamadığı için, kontrol alamadığı için yaklaşık iki üç saat kadar bir cebelleşti orada. Biz de yardım ettik ona, dirseğe kadar yağın içine girdik hep beraber. Amerika'da çekiciler maalesef saatlik çalışıyor. Yani A noktasından B noktasına şu kadar para gibi bir şey, e, söyleyemiyorsunuz. Ya illaki yapanlar var tabii ki de. Genelde çalışma şekilleri saatlik olarak çalışıyorlar. Yani sonuç olarak biraz maliyetli bir süreç oldu bize. Çok da profesyonel bir mekanikte yapılmadı. Onun da etkisi var tabii ki. Neyse, gelelim bugünkü videonun konusuna. Daha önceki videoda söylemiştim bu aynı araçla yolda kaldık diye. Ee, bu araç bana assign edildiğinde, yani araç bana, e, atandığında ben yaklaşık bir hafta kadar yardta bekledim. Araç bir yağ pompası arızası yapmıştı. Oradaki mekanik de tabii ki aracın turbosunda da problem var, turbosunun da değişmesi gerekiyor demiş. Şirketin kendi anlaşmalı olduğu yer yakın olduğu için yaklaşık üç yüz elli dört yüz bir mesafede. Mekanik de demiş araba gider. Biz de gittik Ohio'ya arabayı teslim almaya. Dönüşte aracımız bir uyarı yaktı. Hatta uyarıyı birazdan ekrana koyacağım. Ve sonrasında da araç, e, çalışmayı durdurdu. Yani mecbur durmak zorunda kaldık. Şansıma exit'e yakındım, hemen exit'ten girdim. Bir tane benzin istasyonunun karşısında kaldım yani. İçine bile <laughs> giremedik benzin istasyonunun ki bobtail'dık. Yani arkamızda bir trailer vesaire bir şey yoktu. Boş gidiyorduk sadece kafa olarak. Ondan sonra bizim gerekli kişilerle görüştük. Gerekli kişiler dediler ki okey, araba antifriz eksikmiş. Antifrizi tamamlayıp işte yola çıkabilirsiniz, devam edebilirsiniz demiş. Yani ben de dedim ki hani turbonun sesi kesildi araç durmadan önce vesaire. Dediler okey, problem yok. Mekanikle görüştük.
Mekanik demiş ki tamam, araç gidebilir. Tabii öyle olunca biz de mekaniğe güvendik. <laughs> Doğal olarak. Aracımıza biraz antifriz ekledik. Ondan <laughs> sonra tekrar yola çıktık. Böyle sıfır nokta iki mil, yani nasıl diyeyim, beş yüz altı yüz metreye kadar gittim gitmedim, otobana bağlandım. Bağlanırken sol aynama <laughs> baktım, arkamız komple bizim duman altı olmuş. Köfteci arabası gibi göz gözü görmüyor. Bir şekilde durduk yine sağda hemen. Tabii bu arada e, turbo arızamız vardı. Üzerine de bu gelince e, yüksek basınçtan dolayı yağ karteri havalandırma borusundan bütün motordaki yağı boşaltıyor otobana. Normal şartlarda otoban polisi gelse, görse ve durumu, durumla ilgili bir rapor tutsa e, D O T'den bize e, ceza geliyor. Yani bizim o otobanı temizleyip yıkamamız gerekiyor ya da yıkatmamız gerekiyor. Öyle bir durum yaşamadık ama çekici çağırdık. Tabii yine inanılmaz sıcaktı Ohio'da. Bayağı yanmıştık arabanın içinde. Arabayı işte çektiler vesaire. Araba geldi. Ee, Chicago'ya kadar çektik arabayı. Chicago'ya geldik. Ertesi gün araba servise girdi. Dediler ki arabanın en az bir hafta on günlük işi var. Dedik okey. Yani yapacak bir şey yok. Biz de bu aracı bıraktık. Ee, bin dokuz yüz on iki numaralı aracı aldım. O araçla yola çıktık. Ee, bugün de o araçla sürüşteyiz. Gördüğünüz gibi Tennessee'nin güzel, yemyeşil yollarında gidiyoruz. Yani ben Tennessee'nin bu köy kısımlarına daha önce hiç girmemiştim. Ama gerçekten baya baya yeşil ve e, biraz hiçliğin ortası gibi duruyor ama sürekli bir küçük küçük yerleşimler görüyorsunuz. Minik minik kasabalar vesaire var. Yani benim açıkçası beklentilerimin üstünde kaldı biraz Tennessee'nin iç tarafları. Şimdi bugün Tennessee'den iki tane pick-up'ımız var. Daha doğrusu bir tanesi Tennessee. Oradan e, South Carolina'ya geçeceğiz. E, ikinci yükümüzü oradan alacağız. En sonda e, Georgia'da Augusta diye küçük bir şehre bırakacağız. İlk yükümüz domates olacak. İkinci yükümüz de kırmızı biber olacak. Çok ağır bir yükümüz olmayacak. Normalde ben reefer yapıyorum, donduruculu. E, genelde bizim reefer'lar biraz ağır oluyor. Yani yüklemeler genelde full'e yakın oluyor. kırk ila kırk beş bin pound arası değişiyor. Toplam gross'umuz da seksen bin pound'a yakın oluyor. Yani tabii ki ağır arabanın sürüşü biraz yoruyor. Özellikle biz genelde coast to coast çalışıyoruz. East to west, west to east yapıyoruz.
New Mexico'dan sonra, daha doğrusu New Mexico, Arizona ve Kaliforniya tarafı bayağı dik rampalı ve rampalar dik ve çok uzun rampalar ve sürekli rampa inip tırmanıyoruz. Yani tırmanmak ayrı bir dert. İnmek rampadan apayrı bir dert. Özellikle New Mexico tarafında yollar da çok kötü. Yani hızlanamıyoruz zaten. Genelde on beş yirmi mil civarı falan rampaları tırmanabiliyoruz anca. Yoksa arabalar hararet yapıyor zaten. Arizona'nın sıcağı zaten meşhur. Kaldık orada yolda da. İşte belki yolda kalmamızın bir sebebi de e, Arizona'nın o kadar sıcak olmasıydı. Yani bugün yükümüz hafif olacak. Kolay bir sürüş olacak. Yani kolay bir sürüş olmasını ümit ediyorum. Genel olarak bir rotaya baktım. Normalde yükleri aldığım zaman e, Garmin'den bir inceliyorum yolları. Ne var ne yok diye. Biraz sert ve baya baya virajlı bir yol olacak bizim için. Onu büyük ihtimalle ikinci videoya eklemeyi düşünüyorum. O yolları da kaydettim biraz. Orada başımıza neler gelecek, neler gelmeyecek. Çünkü genelde çiftlikler biraz problem oluyor. Adresleri tutmuyor. Giriş çıkış yerleri problem oluyor. Giremiyorsunuz, çıkamıyorsunuz. Yollar çok kötü oluyor. Yağmur yağdıysa aracın saplanma ihtimalleri var vesaire. Yani umuyorum başımıza öyle bir şey gelmez artık. Ya çünkü gerçekten bir fiil düzgün bir şekilde araç kullanmak istiyorum. Çünkü kış geliyor. Amerika'da kışlar çok çok sert geçiyor. Yani sadece spesifik bölgelerde değil, ara bölgelerde. Çünkü yani adamlar buradaki doğayı çok güzel korumuşlar. Keşke bizim ülkemizde de doğalar bu şekilde korunsa, bu kadar orman yangınları çıkmasa ya da çıkan yangınlara zamanında müdahale edilebilse ama çok fazla o konulara girmek istemiyorum. Ama burada çok ciddi bir doğa projesi, doğa korumaları var. Ee, o yüzden genelde e, spesifik yerlerde şehirler kuruluyor ve şehirlerin içlerinde dahi doğal alanlar korunuyor ve bırakılıyor. Ee, Amerika'nın geneli zaten çok yeşil. Sadece New Mexico'dan sonra biraz çöl kısmı var. New Mexico, Arizona, Kaliforniya, Nevada tarafları çöl. Ondan sonra Oregon eyaleti geliyor. Daha Oregon'a henüz gidemedik ama gidenler aşık oluyor eyalete. Çünkü doğasına, tabiatına. Bakalım gidersek oranın da bir videosunu yaparız. Şu an için Tennessee'deyiz. Ee, South Carolina, oradan da Georgia eyaleti. Toplamda yaklaşık altı yüz mil kadar. Kısa bir yük aslında. Yani bir günlük bir yük hemen hemen. Ee, onu bıraktıktan sonra da artık bakacağız. Hafta sonu denk geliyor. Umarım hafta sonunda bir problem çıkmaz. Çünkü gideceğimiz yer Georgia biraz e, kısır bir bölge. Yani aslında Georgia'da lojistik çok büyük. Çok fazla şirket var. At-, özellikle Atlanta tarafında.
Ama ne hikmetse yani Florida'da olduğu gibi rate'ler çok düşük. Yani çıkış yüklerinin fiyatları çok düşük. Yani o yüzden genelde insanlar çok tercih etmiyor. Ya da Georgia'ya gidenler işte sağa sola e, deadhead dediğimiz boş olarak sürüyorlar. Başka eyaletlerden yüklerini almaya çalışıyorlar. Yani durum bu şekilde. Bu videoda biraz kendimden bahsedeyim. Ee, ben iki bin yedide Amerika'dan ayrılmıştım daha önce. Ee, lise için gelmiştim buraya. Tampa'da yaşamıştım, Florida'da. Riverview High School'da okumuştum lise olarak. Ondan sonra Türkiye'ye dönüş yaptık. Ondan sonra e, uzun süre havaalanında çalıştım. Yaklaşık e, on iki on üç sene kadar zannediyorum. Ondan sonra eşimle evlenmek için Ukrayna'daydık. Ee, Ukrayna malum savaş çıkınca Türkiye'ye geldik. Ve Türkiye'den de e, koruma programı adı altında, insani şartlı tahliye olarak geçiyor. Humanitarian Parole adı altında. Amerika'ya tekrar geldik. Önce bir Georgia'da yaşadık burada. Georgia Columbus'taydık. altı ay kadar. Ondan sonra tekrar e, Florida'ya döndük. Bir sene kadar Orlando'da yaşadık. Orlando'dan sonra da Los Angeles'a geçtik. Bir sene aşkındır da e, L A'de yaşıyoruz. Yani Los Angeles için söyleyeceklerim var aslında. Yani yeri gelmişken ondan da <laughs> bahsedeyim biraz. Yani sadece çiş ve bok kokusu olan bir şehir. Milyar dolarlarım olsa büyük ihtimalle yaşayacağım bir yer değil ama sadece eşim çok mutlu olduğu için, eşim orada yaşamak istediği için yani L A'de kalıyorum şu an. Taşınmamamın tek sebebi şu an eşimin oradaki düzeni, işi olsun vesairesi olsun. Onun dışında Los Angeles'ta yaşama planı yapan varsa gerçekten yaşanacak bir yer değil. Yani Kaliforniya çok güzel bir eyalet. Çok fazla gezilecek, görülecek, inanılmaz doğası, inanılmaz yerleri olan bir yer. Ama dediğim gibi yaşanacak bir yer değil benim gözümde. Sadece belirli bir periyotta gelip orada kalabilirsiniz. Tatil gibi. Onun dışında ben kimseye tavsiye etmiyorum Los Angeles'ı. Yani Amerika nüfusunun yaklaşık yüzde otuzu Kaliforniya'da yaşıyor. Ee, ve Kaliforniya'nın neresine giderseniz gidin inanılmaz bir trafik var. Los Angeles'taki trafik zaten paha biçilemez. Yani New York'taki trafik bile L A'deki kadar kötü değil. Bu bizim L A dediğimiz yerler var. Bu, e, binaların arka, arka tarafında kalan yerler. Genelde orada çöp konteynerları oluyor ya da işte garaj kapıları vesaireler oluyor. Genelde tek şeritli yollardır. Filmlerde falan görmüşsünüzdür. Chicago tarafında çok var. Yani oralarda bile trafik sıkışıyor artık. Yani o raddeye geliyor. Eşimin iş yeri bizim evimize yaklaşık dört buçuk dört mil kadar. Yani normal şartlarda yedi sekiz dakikalık bir sürüş arabayla. Ama rush hour saatine denk gelirseniz, akşamüstü trafiğine denk gelirseniz kırk beş dakikayı bulabiliyor. Ee, yaklaşık altı ay Uber Black yaptım ee, Los Angeles'ta. E, gerçekten burnumdan geldi trafik. Yani o yüzden biraz da Los Angeles'tan nefret etmiş olabilirim. Ben Santa Monica'ya yakın bir yerde yaşıyorum orada. Bizim konumumuz çok iyi. Herhangi bir homeless'tır, hırsızlıktır vesairedir sorunu yaşamadık hiç. Zaten kapalı garajımız vesairemiz de var. Ama tabii biliyorsunuz yani hırsız için herhangi bir engel yok. Kötü hırsız vardır, iyi kilit yoktur. Dediğimiz gibi. Ama L A o konuda bayağı atraksiyonlu. Yani hemen hemen iki günde bir helikopterler uçuyor, birilerini takip ediyorlar. Sürekli bir olay, birileri birilerini vuruyor, birileri birilerini yaralıyor. Yani öyle garip bir şehir. Açıkçası İzmir'den sonra da yani büyük şehirlerden biraz uzak kalmayı tercih ed- ediyordum ama yani şu an için L A'deyiz ama L A'de kesinlikle kalıcı değilim. Yani kesinlikle. Yani mümkün mertebe Sarasota tarafına falan taşınmayı düşünüyorum Florida'da. Ama orada da bir hurricane muhabbeti var. Yine hani Orlando olabilir buradan sonraki stop. Tabii ne zaman olacak onu zaman gösterir. Yani bilmiyorum. Bir de buradaki durumumuz ne olacak belli değil. Yani bizim oturumlarımız sene Eylül'de bitiyor. Ee, malum Amerika'da durumlar çok karışık. Yani kimin ne olacağı, ne yapacağı hiç belli değil. Green Card vatandaşı olanların ülkede bir garantisi yok. Ee, biz de açıkçası önümüzü göremiyoruz. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz? Biraz karamsarız yani o konuda. Bunu zamanla göreceğiz. Yenileme gelecek mi, gelmeyecek mi? Çünkü hiçbir şekilde bizim burada bulunduğumuz program Green Card'a dönen bir program değil. Yani burada elli senede kalsak Green Card'a çeviremiyoruz. Ve en kötü tarafı da e, ülkeden çıkış yapamıyoruz. Ülkeden çıkış yaparsak bütün programa başvuru sürecini baştan almamız gerekiyor. Yani hiçbir şekilde Türkiye'ye veya Ukrayna'ya ailelerimizi görmeye gidemiyoruz. Ama yani Amerika bizim biraz cezaevimiz oldu ama bence güzel bir cezaevimiz var. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Büyük ihtimalle viraj videoları bir sonraki videoda olacak. Zaten başlığa yazarım. Bayağı zorlu yollar bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın.